Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bir videoda daha beraberiz. Bugün bir arkadaşın isteği üzerine e, arabanın içi de bayağı sıcak ama şöyle biraz kapısını açalım. Ya ustam diyor e, motor e, kulağı kontrolünü nasıl yapmalıyım? E, ben de anlattım durumu. Dedim ki böyle böyle işte e, aracı vitese takın. Ayağınızı debriyajdan çekip hafif gaz verdiğiniz, el freni çekik olduğu anda önden bir lakırtı geliyorsa bu motor kulağının kopuk olduğu anlamına gelir dedim. Ya da dedim motoru takip edeceksiniz e, dedim. Bir kişi de motoru takip edecek, motorun ataletine bakacak dedim. Arkadaş ya ustam ben tek kişiyim, bunu yapamam. Arabanın içinde en kısa anlamanın yolu e, nedir diye sordu. Ben de bunu e, bir videoya çevirme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar hem o arkadaş hem de siz mesela izleyin. İçeride motor kulağı e, nasıl e, kontrol edilir. Şimdi arkadaşlar arabamız çalışıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar motor kulağını kontrol ediyoruz. Aracı geri vitese taktım arkadaşlar. Ayağımı gazdan çekip bırakıyorum. Ee, pardon debriyajdan gazı veriyorum araca. Viteste bakın bir direm oynama var mı? Yok. Bakın buradan da bakabilirsiniz. Ayağımı çekip bırakıyorum. Ve viteste oynama yok. Şu anda arka motor kulakları ve şanzıman kulağını kontrol ettik. Alıyoruz bire. Arkadaşlar bakın bir kere oynadı. Vites yerine gelene kadar. Tamam mı? Bu normal. Ondan sonra bakıyorum. Bakın gölgeden ayağımın hareketlerini de görebilirsiniz zaten. Ama ikincisinde kesinlikle oynama falan yok. Bu benim motor kulaklarımın sağlam olduğunu gösterir benim aracın. Peki sakat olsa ne gibi bir durum olacaktı? Şimdi hani ilk başta şimdi şöyle itiyorsunuz. Bak yerine geliyor ya. Bak itiyorum iyice. Yerine geliyor, görüyorsunuz değil mi? Bunu her ayağınızı debriyajdan çektiğiniz anda bu hareketi yapıyorsa şu şekilde, tamam mı? Bu ön motor kulağının biri, yani ön alt motor kulağının biri kopuk demektir. Eğer bunu geri viteste yapıyorsa şanzıman veya üst veya arka motor kulağınızın biri kopuk demektir arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani motor kulağının kopuk olup olmadığını böyle anlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Biz beraber varız biliyorsunuz. Emeklerimiz boşa gitmesin. Ee, her şey için teşekkürler. Ee, hayırlı günler diliyorum.